Hatta gelin bunu bir yapay zekaya soralım. Duvar çıtalamaları hakkında bakalım ne düşünüyor. Soruyorum. Yapay zeka, sence iki bin yirmi beşin ev trendlerinde duvar çıtalama var mı?
iki bin yirmi beş yılı ve itibariyle çıtalama modası azalmaya başlamıştır.
Haberi Fahriye Evcen'e verebiliriz. Geçelim şimdi mutfaklara. Kadın resmen mutfak deyince benim bütün algılarımı yerle bir etti. Kendisini çok seviyorum. Bunu böyle açtığımı Recep görse kalp krizi geçirir. Canlı Rütüm bugün yanımda yok. Öncelikle biraz sohbet edelim sizle. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çünkü ilk videomu attım. seksen <laughs> abonelik YouTube kanalıma beni tanıyor videosu attım ve zaten oradaki insanlar beni tanıyordu. Ama bir bakalım o videoyu sadece oradaki insanlara değil, ileride bu videoyu izleyip de sonradan aa bu kız kimmiş ya falan deyip kanalın ana sayfalarına gittiklerinde bir video bulabilsinler diye koydum. Tabii ki de ben de biliyorum ilk videolarda böyle binlerce izlenme almayacağımı. İlk sene için zaten bir beklentimiz olamaz yani. Ama ikinci sene için tabii ki de var. Bunun için çok çalışıyorum. O zamana kadar YouTube'da böyle hızlı hızlandırarak izlediğimiz o videoların ne kadar zor yapıldığını bu sayede öğrenmiş oldum ve üst kat komşum deli gibi ses çıkartıyor. Umarım mikrofondan bu size gelmiyor. İlk videomu çekmek on dakikamı, editlemek iki saatimi, atmak bir haftamı aldı. Gerçekten bir cesaret işiymiş. Her işin başı cesaretmiş. Neyse, ben de böyle yavaştan öğrendim hepsini. Vallahi yorumlarınızı merakla okuyor olacağım. İnşallah güzel dönüşlerde yaşarım. Bugünkü videomuza çok iyi hazırlandım. YouTube'da çok isterdim böyle her senenin trendlerini böyle çıksınlar, mimarlar anlatsınlar böyle çatır çatır biz de bilelim. Ama maalesef ki hiçbir içerik çalamadım. Çünkü benden başka bunu yapan kimse yok herhalde. Bir iki tane video gördüm, o da reklamlı, yani marka içerikli videolardı. Background'da sağlam bir çalışma yaptıktan sonra aldım bütün belgelerimi, hemen karşınıza geçtim ve bu videoyu çekiyorum. İlk videoda söylememişim. O yüzden şimdi söylüyorum. Lütfen abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve hani ne zaman bin abone olur çok merak ediyorum açıkçası. bin aboneye de özel şöyle bir hediyeleşelim dendir dedim. Ve o zaman da yapacağım bir hediyeleşme olacak. Apple Watch hediye edeceğim. Yani bin abone Apple Watch hediye eden bir mimar on bin aboneye neler yapar? Herhalde ben böyle her sıfır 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 eklendiğinde bir hediyeleşme yaparız inşallah. Ev trendleri videosunu hani daha erken atmayı isterdim. Şartlar bugün el verdi. İnşallah iki bin yirmi altıda bir Ocak dedim mi bu video kanalda olmuş olur. Mimarsınızdır veya değilsinizdir, hiç fark etmez. Evinizle alakalı modayı takip edermiş gibi ev dekorasyon trendlerini de takip etmeyi unutmayın. Yeni haberlerden, yeni gelişmelerden haberiniz olsun. Amerika'da bugün iki bin yirmi beşte trend olarak çıkmış bir şey Türkiye'de iki bin otuzlarda yaygınlaşmış oluyor. O yüzden siz aslında iki bin otuzun trendlerini izliyorsunuz. Çünkü ben full iki bin yirmi beşin en güncel trendlerini bu videoda derledim, topladım. iki bin yirmi beşin ev dekorasyonlarının bütün trendleri videosu başlasın. İlk olarak salondan başlamak istiyorum. Ofis büyümüş, YouTube'a içerikler çekiyormuş. Allah'ım neler neler göreceğim. Salonlarda bu sene daha minimalist, o eskinin o şatafatıdır, Chester koltuklarıdır falan, bunlar artık zaten hala evlerimizde yok diye umut ediyorum. Herkes bir boheme, bohoya bir geçiş yaptı sanki. Pinterest'ten böyle esinlene esinlene bir şeyler oldu gibi. Olmaya da devam etsin. Çünkü bu etki daha temiz bir şekilde devam edecek. Kendini daha da güncelleyecek, daha da yenileyecek. Salonların en vazgeçilmez renkleri yine krem, bejler, beyazlar, nötr tonlar, pastel tonlar. Yanlarında da böyle ufak aksesuarlarda da artık pastel tonları ve pastelin de en böyle tok tonlarını görmeye başlayacağız. Pastel bordo, zeytin yeşili, o zengin laciverti, bunları böyle daha fazla renklendirme amaçlı. Belki tablolarda, belki kırlentlerde, belki objelerde bunları salonlarda daha fazla göreceğiz. Tarz olarak neler var dersek, tarz olarak daha çok bohem, eklektik tarzlarda. Birçok insan özgün tasarımları, böyle modern ögeleri harmanlayarak bir şeyler çıkartıyor ve ben bunu çok beğeniyorum. Duvarlarda büyük bitkiler, vintage halılar, doğal malzemeler, renkli dekoratif objeler ön planda olacak. En önemli şey ise aydınlatma. Gerçekten aydınlatmada avizelerde bir küçülme görüyorum. O eskinin, hatırlıyor musunuz? iki bin onlarda kocaman beşli avizeler falan vardı salonlarımızda. Artık onlar yerine daha küçük, daha spotlu, daha ledli aydınlatmaları yerini bıraktı. Bunlar da aynen bu şekilde devam edecek. Bence çok güzel. Duvarlara gelirsek, duvarlarda büyük duvar bitkileri görüyorum.
Şey gibi oldu, astroloji yorumluyormuşuz gibi oldu. Büyük duvar bitkileri bu sene çok çok moda olacak. Artık duvarlardaki çıtaları sökmenin vakti geldi. O çıtaları zaten ilk başta ben hiç beğenmemiştim. Aynen geldi. Genelde mimarlıkta şöyle bir mevzu olur arkadaşlar. Eskiden yapılmış bir şey revize edilir, modernleşir ve o şekilde günümüze sunulur. Bu hatta bir dönemin o seramik çinili e, mutfak alanları vardı. Onlar mesela çok güzel restore edildi. Yeni böyle modern bir hava katıldı. Tekrardan uygulanmaya başladı. Bu çok güzeldi. Ama bu çıtalama hiçbir şey kendine katmadan birden pat diye tekrardan günümüze düştü. O zamanlar da beğenmiyordum. Hatta gelin bunu bir yapay zekaya soralım. Duvar çıtalamaları hakkında bakalım ne düşünüyor. Soruyorum. Yapay zeka, sence iki bin yirmi beşin ev trendlerinde duvar çıtalama var mı?
iki bin yirmi beş yılı ve itibariyle çıtalama modası azalmaya başlamıştır.
Haberi Fahriye Evcen'e verebilirsin. Bunun dışında böyle Türkiye'de çok fazla görmediğim ama umarım en yakın zamanda gelecek olan nervür camlı kapılar var. Bu nervür camlı kapılar gerçekten o buzlu camların yerini silip süpürecek diye umut ediyorum. Tarzda yeni kapılar geliyor. Salonlarla alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar. Geçelim şimdi mutfaklara. Kadın resmen mutfak deyince benim bütün algılarımı yerle bir etti. Kendisini çok seviyorum. Mutfaklar benim çalışmayı en sevdiğim alanlardan birisi. Özellikle de o villa mutfakları, o şelale adalar falan. Bayılıyorum onlara gerçekten. Keşke böyle sürekli böyle projeler gelse. Ama küçük mutfaklarla da alakalı çok güzel tasarımlar bu zamana kadar yaptık. Mutfaklara en çok baktığımızda siyah ve beyazın harmanını bol bol göreceğiz iki bin yirmi beşte. Siyah damarlı mermer çizgileri, bunlar çok çok olacak. Mutfaklarda en öne çıkan şeylerden birisi de fazla kalabalıktan, göz yorucu objelerden uzak durmak. Bunlar yerini daha akıllı, teknolojik ev aletlerine, mutfak aletlerine, daha böyle dolaplar içerisinde saklanmış eşyaları bırakacak. Açık planlı mutfaklarda adaların önemi çok çok fazla. Ada deyince aklıma ilk gelen şey şelale adı oluyor. Bir de hani bu görecelidir belki. Şelale adalarda hani musluk yerleştirmek yerine ocağınızı yerleştirmek daha mantıklı olacaktır. Ya da hiçbir şey yerleştirmemek daha mantıklı olacaktır. Çünkü bir yanda yemek yerken bir yanda da çeşmeden bir şeylerin akması ve oraya sıçraması çok hoş bir görüntü değil. Benim görüşümü soracak olursanız ben adaya hiçbir şey kullanmayı pek böyle beğenmiyorum. Genelde hani tezgahta bulunsa daha hoş olur, daha temiz, daha toplu bir görüntü olur. Ama gel gör ki oraya da bir şey koymak isterseniz koyacağınız şey ocak olmasını tercih ederim. Eğer ki adanıza musluk yapacaksanız burada yapmanız gereken şey Kademeli bir tezgah oluşturmak. Kademeli oluşturduğunuz tezgahta en azından yeme alanıyla bulaşıkların geldiği alan ayrılmış olur ve daha hijyenik bir görüntü olur. Buna dikkat edebilirsiniz. Dolaplarda o nervürlü camlar bol bol kullanılacak. Aydınlatmayla arkasına aydınlatma ekleyerek tabaklarınızı orada çok şık bir şekilde dekore edebilirsiniz. İşte korda deyince aklınıza artık o ölçü kapları yerine dolapların içlerinde konumlandırdığım tabakları koyabiliriz. Bununla birlikte mutfaklarda sürdürülebilir malzemeler çok önemli. Ahşap ve taş malzemeleri mutfaklarda sıkça kullanılıyor. Akıllı mutfak sistemi diye bir sistem geliyor yavaş yavaş. Akıllı ev sistemi gibi. Nasıl ki perdeleri, lambaları akıllı ev sistemine bağladığınız gibi mutfağınızdaki ürünleri, beyaz eşyalarınızı da artık bu akıllı ev sistemine bağlayabilirsiniz. Bunu birçok marka artık ürünlerinde uyguluyor. Uygulamalarla işte buzdolabında hangi yiyecek var, hangisi yok, bunu gösteren bir uygulama yapmışlar. Daha da gelişecek bu. Buzdolabında diyelim ki yumurta mı bitmiş? Sen telefondan buna bakıp yumurtanın bitip bitmediğini öğrenebileceksin. Akıllı mutfaklar bunlar olmuş oluyor. Bunlar da yakındır. üç beş seneye <laughs> Türkiye'de görürüz. Mutfaklarla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi biraz da yatak odalarımızı nasıl dekore edebiliriz? Bunları biraz öğrenelim. iki bin yirmi beşin böyle her yerde duyduğumuz bir trendi geliyor böyle. Yavaş yavaş hissediyorum. Feng Shui, Feng Shui. Bu Feng Shui dedikleri şey aslında ateş ve sudan türemiş bir terim. Yani daha dingin, daha böyle yoğun çizgilerden, böyle yoğun renklerden arındırılmış, uyuduğunuz alanın daha böyle dinlendirici olmasını tercih eden bir akım türü bu. Ne parlak renkler var, ne parlak kumaşlar var. Bir dönemin satenlerinden falan böyle bayağı bir yorulduk. Şimdi daha böyle kumaş, daha böyle pamuklu, ketenli, bej, krem renklerinde, kahvenin o ağır kahve değil de daha sütlü kahve, daha yumuşak tonlar yatak odalarında kullanılacak. Eskiden komodin kenarlarındaki apliklerimiz hep böyle komodinin üzerinde olurdu. Şimdi de yer yerine tavandan aydınlatmaya bıraktı ve çok tarz buluyorum, çok beğeniyorum. Zamanla bunların artacağını bildiğim için ben şimdiden bu videoda zaten konuştuğumuz her şey ileride aa bak Aslı bunu söylemişti falan diye bol bol hatırlayacaksınızdır. Yatakların arkalarına, yatak başlıklarına çıtalama tabii ki de burada da asla görmeyelim. Başlıkların arkasına daha böyle ekletik desenli, daha böyle yumuşak kavisli belki nişler yapabilirsiniz. Sıralar kavisli nişler çok popüler. Yatak odalarınıza doğal bitki kullanmayın. Oksijeninizi etkilemesin. Ama yapay bitkiler bol bol moda yine. Pampasla, yapay dallarla böyle Odanıza, odanıza daha doğal bir etki verebilirsiniz. Yatak odalarınızın dolaplarına ya da giyinme odanız varsa giysi odalarında da nervürlü camlar yerine kullanabilirsiniz. Full cam olarak görüyorum. Bunun yapılmamasının en büyük sebeplerinden biri de şu anda yapılmayacak olmasının en büyük sebeplerinden biri de içerisindeki varsa eğer bir dağınıklığı tamamen göstermemesini istediğimiz için nervürlü camlar o dağınıklığın görünmesini daha da aza indirgiyor. Bu yüzden giyinme odalarının dolaplarında nervürlü camlar arkasında bir led ışığıyla birlikte kullanıp daha da tarz hale getirebilirsiniz. Yatak odalarıyla da alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdi gelelim üzerinde ne koysak bir sürü şey çıkabilecek olan banyolara. Banyolarla alakalı çok güzel tasarımlar var. Öncelikle bunlardan birisi de banyolara gelen yeni nişler. Benim de en çok beğendiğim trendlerden birisi oturma mermerleri. Banyoda oturma mermerleri aslında bizim eski Osmanlı'ya baktığımızda hamamlarımızda var olan bir şey ama şu andaki banyolarda çok fazla göremiyoruz bunu. Ama bu yavaş yavaş gelmeye başladı. Oturma mermerleri oturaraktan liflenmenize yardımcı olabilir. Ayrıca banyonuzu daha böyle modern hale getirebilirsiniz. Klozetlere de gelmiş yeni nişler var. Bazıları klozetlerin üzerine yapıyorlar. Orada işte mum da koku vesaire peçete koymak için. Ama benim en en beğendiğim sıralarda klozet fırçasını kapattığımız nişler. Duvarı oyaraktan duvarda açtığımız deliğe küçük bir dolap yerleştirerek hem peçetenizi hem de klozet fırçanızı koyup daha temiz bir görüntü elde edebilirsiniz. Ayrıca banyolarda seramik seçimlerinde şöyle bir değişiklik oldu. Daha böyle eskiden büyük büyük mermerler, bir ara altmışa yüz yirmi böyle herkesin kullandığı o fix seramikler yerine şu anda daha küçük, daha renkli, canlı, birkaç farklı malzemeden, birkaç farklı tarzdan oluşmuş, birkaç böyle farklı seramiği harmanlayıp tasarladığımız banyolar daha revaçta. Bunlar da işte renkleri pudra pembeler, nötr tonlar, kremler, yeşiller, turuncular, sarılar, hatta yeri geliyor siyahlar da çok popüler. Banyo ile alakalı söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Sanırım videomuzu artık kapatmanın vakti geldi. Çünkü kameramın ışığı da bana şarjımın bittiğini <laughs> uyarıyor. Kendi araştırmalarımız, yeni yaptığımız villalardaki uygulamalarımızı burada tecrübelerimi size aktarmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.